Hepinize yeni videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle SERAPH projesini inceleyeceğiz. Dilerseniz hep birlikte detaylara geçelim. Bu projenin öncelikle bir MMORPG oyunu olduğunu sizlere belirtelim arkadaşlar. Şu anda beta testi açık durumda ve ayın 17'sine kadar betalarına katılabiliyorsunuz. O yüzden elinizi çabuk tutabilirsiniz eğer beta'ya katılmak istiyorsanız. Oynanış anlamında da gerçekten keyifli bir oyun olduğunu sizlere belirtelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi betalarına katılmak için buradan oyunu indirebiliyorsunuz ve Apply kısmından katılmanız gerekiyor. Beta kısmına buradan erişebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani ayın 17'sine kadar devam edecek fakat sınırlı bir şekilde aslında katılım sağlanıyor buraya. O yüzden şu anda kapalı da olabilir. Yine arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir PES sistemleri bulunuyor. Bu PES'lerini kullanarak da oyun içerisinde avantajlar ve ödüller elde edebileceğiz. Tabi bu PES'leri marketlerde de listeli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada volümlerini vesaire de toplam volümlerini de görüntüleyebiliyorsunuz. Bu PES'leri dilerseniz market üzerinden de alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi floor fiyatı da 0.06 Ethereum civarında dolanıyor. Tekrardan web sitelerine geldiğimizde arkadaşlar oyunun 3 boyutlu RPG loot game oyunu olduğunu sizlere belirtelim. Gördüğünüz gibi yine burada proje detayları bulunuyor. Tabi buraları çok uzatmadan aslında beta kısmına geçeceğim arkadaşlar. Önemli olan beta kısmı. Yine burada projeyle alakalı bilgilere vesaire erişebiliyorsunuz. Burada yine NFT'ler var arkadaşlar. Bu NFT'lerle oyun içerisindeki gelirimizi ve skill'lerimizi arttırabileceğiz. Bunun da bilgilendirmesini yapalım. Bu kısımda yine tokenomiklerini görüyorsunuz. Token'ımız SRF token olacak arkadaşlar. Burada detaylı bilgileri de yakında vereceklerini belirtiyorlar. Yine arkadaşlar mediumlarına baktığımızda burada sürekli community eventları yani community etkinlikleri düzenliyorlar. Burada yine airdrop kısmı var gördüğünüz gibi. Bu airdrop kısmına da katılabilirsiniz. Ara ara bunları da düzenleyecekler arkadaşlar. Yani medium kısmında proje ile alakalı tüm detaylara ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu kısımda yine beta ile alakalı detaylar var. Yine buraları da test edip detaylı bir şekilde incelemenizi öneririz. Şimdi dilerseniz sizlerle birlikte oynanış kısmını inceleyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi öncelikle bu şekilde bir ekran karşılıyor bize. Tabi burada görevler var. Mesela Metalovs'la görüş diyor bize. Yine bu kısımda skill'leri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu skill'leri kullanmak için buradan tabii ki atamamız gerek. Şu anda herhangi bir skill'imiz bulunmuyor. Gördüğünüz gibi burada mesela Marcus var, Adler var. Bu görevleri üstlerine tıklayarak, tabii MMORPG oynayanlar zaten bilir arkadaşlar. Bu şekilde bu görev sistemlerini yapıyorsunuz. Mesela burada Metalovs var. Bu Metalovs'a geldiğimizde bize hangi görevi yapacağımızı veriyor. Ve sonrasında seçeceğimiz kısmı da bizlere belirtmişler. Bu görevi tamamladık arkadaşlar. Sonrasında tekrardan kamp liderine dönmemizi söylüyor. Yani Agamant'a dön diyor bize. Yine haritadan bu kısmı görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. İkinci görevimize geldik.
Burada yine ne seçeceğimizi bizlere belirtiyorlar. Yani grafik anlamında ve oynanış anlamında gerçekten akıcı bir şekilde oynandığını belirtelim arkadaşlar ve görev sistemi de güzel görünüyor. Buradan mesela 1 ila 7 damage veriyormuş bu. Ben bu silahı seçeceğim arkadaşlar. Evet, silahımız şu anda geldi. Harita kısmını yine buradan açabiliyorsunuz. Nerede görev yapacaksanız onları buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Yine burada skill'ler var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu skill'leri de süreleri dolduğunda yapabiliyoruz. Normal skill ve atak skill'i bulunuyor. Çantamıza buradan erişebiliriz arkadaşlar. Çantamıza eriştiğimizde buradan silahımızı alabiliyoruz. Mesela buradan silahımızı koyalım. Buradan koyuyoruz. Okey. Şu anda elimize aldık arkadaşlar silahımızı. Böyle bu şekilde karşı tarafa ataklar geliştirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi bunlar tabii ki mouse'la yapacağımız hareketler arkadaşlar. Burada tabii ki skill'lerimiz olduğunda bu skill'leri de kullanabileceğiz. Yine manamızı buradan görüyoruz ve yine burada chat kısmı var arkadaşlar. Bu chat kısmında da diğer oyuncularla etkileşim halinde kalabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi özel bir chat kısmı da oluşturmuşlar. Yine tabii ki şu anda görev sistemine baktığımızda villaya dönmemizi belirtiyor bizlere. Zaten haritada işaretli olarak veriliyor arkadaşlar. Hani bu gerçekten güzel bir olay. Harita kısmını da bu kısımdan ayarlayabildiğinizi belirtelim. Görevler kısmına baktığımızda arkadaşlar burada main görevler var ve yan görevler bulunuyor. Main görevleri tabii ki yavaş yavaş yapmanız daha önemli. Çünkü yan görevleri kastıkça aslında main görevlerde başarılı olma şansınız da artıyor. Ping kısmına baktığımızda da pingimiz gerçekten kullanışlı arkadaşlar. Yani minimum 30-60 civarında değişiyor. Yani şöyle haritadan ilerleyelim arkadaşlar. İleriki kısımlara da bir bakalım. Görev listemiz zaten bu kısımda bulunuyor. Buradan ilerleyeceğiz. Bir room oluşturmamızı belirtiyor. Fakat tekrardan deneyelim. Muhtemelen oluşturmadan da girebiliriz ama giremiyoruz. Tamam, buradan bir room oluşturalım. Ben odanın adını FekkW koyacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şifreyi de normal kullanışlı bir şifre yapalım. Evet, odamızı kurduk. Burada 4 oyuncuya kadar destekleyen bir kamp oluşturabiliyoruz. Dilerseniz sizler de katılabilirsiniz. Beta'ya eriştiğinizde ya da tam sürüm çıktığında buraya katılmanızı söyleyebiliriz. Sonrasında tabii ki bu görev sistemini ilerliyoruz arkadaşlar. Evet, görevlere şu anda devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi ilerledikçe artık rakipler de gelmeye başladı. Düşmanlar da gelmeye başladı. Yani grafik anlamında gerçekten güzel arkadaşlar. Biraz Diablo'ya benzettim oynanış temasını. Gördüğünüz gibi burada rakibimizi alt ettik. Tabii şu anda henüz çok çok yeni olduğumuz için skill'lerimiz vesaire açılmadı. Onlar açıldığında daha fazla gücümüz olacak ve daha kolay bir şekilde rakipleri alt edebileceğiz. Yine arkadaşlar burada görevimizin gerektirdiği yerler var. Yani aslında Kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz görevleri. Burada tabi iskeletörler geldi ama bunları tabi öldürdükçe loot da alıyorsunuz arkadaşlar. Bu lootları satarak gelirlerde kazanabiliyorsunuz oyun içerisinde. Play to Earn kısmında böyle bir oyun olması gerçekten güzel. Yani eksikliği olan bir oyun aslında. Wemix tarafında bu tarz oyunlar çok çıkıyor fakat uzun ömürlü olmuyor arkadaşlar. Bu oyunun uzun ömürlü olmasını umuyoruz. İkinci görevimizi de tamamladık. Yani genel anlamda aslında oynanış teması da bu şekilde arkadaşlar. Şu andaki rakipler pek güçlü değil. Tabi ilerledikçe ve level'ımız arttıkça daha güçlü seviyeler gelecek ve tabii ki bizim karakterimiz de daha güçlü olacak. Burada tabii ki yine lootlar var. Bu lootları da alabilirsiniz. Skill'ler kısmına baktığımızda şu anda skill'imiz açıldı arkadaşlar. Mesela buradan bir skill'i atayalım. Diğerini de atayabiliriz. Kullanışını da az önce gördünüz arkadaşlar. Yine burada karakterimizin gücü, defans gücü, işte mana gücü vesaire enerjileri bulunuyor. Buradan bu skill puanlarımızı da atayabiliyoruz ve bu karakterimizi geliştirebiliyoruz. Burada yine gördüğünüz gibi görünüm kısmını da geliştirebiliriz arkadaşlar. Bu kısımda dediğim gibi görev listeleri var. Bu görev listelerini tamamlayarak ilerleme yapabiliyorsunuz. Burada yine canımızı görebilirsiniz ve burada manamızı, yani skill'leri kullanacağımız manamızı görüntüleyebiliyoruz. Yani oynanış teması genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Bu kısımdan tabii yine oyun ayarlarınızı düzenleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi grafik ayarları da gerçekten güzel ayarlanmış. Full screen modunda yine 1920'ye 1080 çözünürlükte oynayabiliyorsunuz. Benim ayarlarım şu anda yüksek seviyede. Tabii dilerseniz bilgisayarınız nasıl destekliyorsa onları da buradan ayarlayabilirsiniz. Yine bu kısımda oyun ayarları ve ses ayarları bulunuyor. Buraları da inceleyebilirsiniz arkadaşlar. White paper'larına geldiğimizde burada projeyle alakalı infolar var arkadaşlar. Blockchain ağına entegre edilmiş bir şekilde oyun olacak. Yani bu kısımda zaten skill temalarını, oyun kısmını vesaire inceledik. O yüzden daha çok tokenomic kısmına bakacağım. Tokenomic kısmına baktığımızda arkadaşlar oyunun token'ı SRF token olacak ve token da şu anda satışa çıkmamış durumda. Yine unique NFT'ler bulunuyor. Bu NFT'leri sizlere video başında göstermiştik. Bu NFT'lerin supply'ları var. Yine burada gördüğünüz gibi NFT droplarının da olacağını bizlere belirtiyorlar. SRF token'a baktığımızda arkadaşlar burada gördüğünüz gibi rank atladıkça bu sezonlarda lider tablolarına girdiğimizde ya da PvP savaşlarında bu tokenlar oyunculara dağıtılacak. Yani yüksek rank almamız gerekecek bu token'ı almamız için. Yine bu kısımda SRF token'la çeşitli box'lar alabileceğimizi belirtiyorlar. Oyun içerisinde itemlar alabileceğimizi belirtiyorlar. Yani oyun içerisinde kullanacağımız, oyun içerisinde kazanacağımız bir tokenomikleri var. Kaç adet supply'lar olduğu belirtilmemiş fakat onun da detayları ileride açıklanacaktır arkadaşlar. Şu an için Güzel bir proje olarak görünüyor. Tabi detayları biz de sabırsızlıkla bekliyoruz. Beta testini sizlerle oynadık. Beta kısmını buradan ulaşabiliyorsunuz. Fakat ayın 17'sinde zaten sona eriyor. Bunun akabinde oyunun yeni versiyonu da yakında gelecektir. O yüzden burayı takipte kalmayı unutmayın. Medium kısmına tekrardan baktığımızda burada token airdrop'u adı altında bir başlık var. Buraya mesela bakalım arkadaşlar. Yani 200 bin dolar değerinde bir SRF token airdrop'u yapılıyormuş. Bunun son tarihine baktığımızda son tarihi görünmüyor fakat snapshot'ların alınacağını belirtiyorlar. Beta testlere muhtemelen ayrıcalık tanıyacaklar ya da PES sahibi olanlara bir ayrıcalık tanıyacaklar bu konuda. Yine arkadaşlar buradan sosyal medyalarına da katılmayı kesinlikle unutmayın ve takipte kalın diyorum. Çünkü airdrop kısmı gerçekten önemli. Bedava bir şekilde token sahibi olabilirsiniz. Benim proje ile alakalı sizlere aktaracağım detaylar bu şekilde. Bir MMORPG oyunu olarak sayabiliriz. Tabi blockchain temalı olacak, gerçekten heyecanlandırıcı bir oyun. O yüzden bunu sabırsızlıkla bekliyoruz arkadaşlar. Tabi yine de her videoda olduğu gibi bu anlattıklarımızın bir yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere belirtelim. Bu ve bunun gibi daha fazla video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.